Bir, iki, üç.
Sağ ol. Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bugün hava çok güzel. Ezan dokunuyor. Günay hayırlı olsun.
Sağ olun. Şarköy'e selamlar.
Şarköy, Günay böyle bir kısa bir tur yapsak ya. Video çekiyoruz.
Bak Hasan, Şarköy'ün en güvenilir, en candan, en denize girecek yer Günay Aile Çay Bahçesi. Bütün herkese selam olsun.
Evet Günay. Günay şöyle bir kısa bir tur yapsadık ya.
Herkese. He?
Kısa bir tur yapsadık. Beni de alsaydın ya.
Abi bindirme yer yok ama yarın yaparız ben.
Video çekiyordum ben ya. İyi olurdu.
He tamam. Hasan çekeriz yaparız.
Nereden bineyim?
Yer yok. Burada binemeyiz abi. Burada binme şansı hiç yok.
Yoksa ne demek? Tekne nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Güzel ya.
Güle güle kullan abi.
Biraz daha suyu atmıyor abi. Suyu tam yemiyor Günay.
Suyu mu?
Ha?
Suyu mu atmaz?
Suyu tam atmıyor. Lastikten var.
O tabi lastikten. O basit iş o be.
Ha? Hey!
Lastikten değil, basit iş o, basit.
Lastikten. Lastik herhalde eskidi mi ne yaptı?
Aynen. O basit iş o.
Ondan belki hızlı yaptı ama
Günay uygun bir zamanda bir beni bindir şöyle bir çekim yapalım.
Yoksa bu bu makineyle var ya bu.
Selam olsun herkese. Çok selam ederim.
Aleykümselam.
Şarköy'e hizmet için Günay Özder'i tercih edin.
Tekerlek patlarsa bir şey olmaz değil mi? Ama tekerlek oldu be.
Karan yelekleri var, hepsi var.
yok kendi kendine kalkıyor.
Tamam.
Tabi.
Ayarsız abi. Çok ayarsız.
Onu lastikten şey yapar.
Ayar yaptım.
Ha?
Lastikten lastikten.
Lastikten biraz ne lastiği? Şeyi yemiyor.
Tamam ne
Lastik.
O kolay, o kolay.
Hadi Hasan saygılar.
Saygılar bizden.
Böyle gidin bakalım, böyle böyle. Böyle.
Bir git bakayım şu gemiye tabi tur at da gel.
Hızlı.
Ulan Günay çok kilolusun galiba. Sağ tarafı bu. <laughs> Sağ tarafı yatıyor.
Aldı. Aldı, kilo aldı.
Baksana baksana sağ tarafı yatıyor. Bir de ben bilsem var yüz on kilo yüz sekiz kilo.
Yok bir şey olmaz abi. Baksana şey, traktör tekne. Günay abi.
Sıkıntı olmasın.
Yok yok hiçbir şey olmaz.
Bak oralar çok sığ ha. Bak az önce bak yerden kum kalktı.
Buraları sığ.
Çok sığlaştı.
Sığlaştı abi.
S S K'nın oraları kum çıktı, tepeler çıktı artık ortaya.
Ulan yine çekim yapacaktık ne güzel içinden.
Olsun. O, o gelecek, gelecek gene o.
Gelecek.
Bugün gelmezse yarın yine gelecek.
Yarın öbür gün çekeriz. Bakalım nasip. Aslında kayağa binseydik biz de. Kayık mı tekne mi artık neyse. Şöyle sahilden böyle bir gezinti yapardık. Sahilden kıyı çekerdik, güzel olurdu. Bugün hava gerçekten çok güzel. Sıcaklık da gayet normal. İnsan terletmiyor, üşütmüyor da. Oturduk günaydın birer çay içtik. Simidimizi yedik. Biraz daha otururuz. Ondan sonra ekmeğimizi alırız, eve gideriz. Evet, deniz zaten güzel. Denize girenler var. İleride gördüm iki tane genç denize giriyor. Artık yaz sezonu açıldı sayılır. Yalnız plajımız bakımsız biraz. Günay dönüş yaptı bakalım oradan. Dönüş yaptı, bu tarafa geliyor bakalım. Şöyle sandalye koyayım da. İleride de bir tane kayık var. O da gidiyor. Günay bu kayığı yeni almış, söyleyip duruyordu zaten. Tekne aldım, tekne aldım, yat aldım, gemi aldım. Aldığı tekne, yat, gemi bu. Hayırlı olsun, güle güle kullansınlar. Aslında burada bir nevi ihtiyaç gibi daha. Yani burada plajı işletiyorsun, boğulan olur, bilmem ne olur, açıkta bir şey olur. Anında müdahale edilir. İnsan kurtarmak için işe yarar. Oralarda çok derin değil zaten, sığ. Anca boyu geçiyor oraları. Neyse, güzel havada Güney'in iskeledeyiz.
Orada da bir köpek suya giriyor. Her zaman bir köpek var burada suya giren. Herhalde o bir şey atsınlar da çıkarayım diye bekliyor herhalde. Evet arkadaşlar, Şarköy'de güzel bir günde ortam bu. Yaz sezonu açıldığı zaman yaz akşamları özellikle kumda biz genelde şuralarda falan oturuyoruz. Nerede boş bir yer bulursak buralarda, şuralarda serin serin püfür püfür güzel oluyor. Yiğit modeli. Dalgaların sesi buraya kadar geliyor. Buranın zemini çok bozuk. Bazı taşlar çok yıpranmış, çukurlaşmış. Bu taşların, hatta buranın taşlı zemini komple yenilenmesi lazım.
Hangi birini?
Allah hangisini hangisini bilmem. Durum bu.
Yanarız aga. Biz zaten yandık de yanarız. Tamam akrabam, görüşürüz. Sen de, sen de Allah razı olsun. Hadi.
Evet arkadaşlar, Şarköy'de güzel bir gün. Hava da güzel. Deniz de güzel, görüyorsunuz. Denizin sesi, dalgaların sesi böyle minik minik buraya kadar geliyor.
Buradan gurbette olanlara selam olsun. Yurt dışından bizi seyredenlere, izleyenlere, takip edenlere Şarköy'den selamlar. Az kaldı. Şöyle birkaç ay içinde tatilini, izni olanlar planlamaları yapacaklar artık yavaş yavaş Şarköy'e gelecekler. İşte bir ay olur. Genelde zaten en güzel zaman Temmuz ya. Temmuz, Ağustos gibi, evet.
Böyle gidiyor ya, bak böyle gidiyor orada önümüzde bak dönüyor arkaya böyle tak dönüyor bakıyoruz. Bak ben öyle zannettim bak bu konuşuyorsun dedim ki tamam dümen yapıyor. Dümen yapıyor.
Ben tanımıyorum ama buna pehlivan dayı diyorlar bu adama. Pehlivanmış herhalde.
Serkan mısırcısı alalım mı?
Yoruldun mu?
Yok daha değil.
Pırıl pırıl. Hava açık, açık olunca görüntü çok güzel oluyor. Dondurmalar.
Peşimizde kalırsın yazın burada işte.
Ha, daha ne istiyorsun?
Oturacağım mı? Şu bölgede biraz oturalım. Biraz dakika ilerletelim.
Çok balçık geliyor sana.
He?
İleride. Buraya oturamam.
Tas. Şarköy kalabalık. Gençler yok belki, işi gücü olanlar belki İstanbul'da burada yoklar ama Şarköy'de gerçekten bir kalabalık var ya.
Şimdi bakacağım ben.
İki tane çocuğunu çekmek için öyle bir bagajda gezmek için güzel bir şey yapmış. Güzel. Evet arkadaşlar, şu an sevgi yolundayız ama havada bayağı sıcak sanki. Terletmeye başladı.
Burada hep kere erteliyorlar ya. Birine bir iş yaptıracağım da kırk kere arayacağım.
Günay gidiyor.
Tutmak için mi?
Evet.
Çocuk düştü bak şeyden. Skuter mı da düştü.
Sıkıntı Olur.
Burasının buradan geçerken çok hoşuma gidiyor biliyor musun? Hem yukarısı çekiyor, hoşuma gidiyor.
Evet.
Çok güzel oluyor. Gökyüzü mavi, yeşillikler. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Güzel güzel.
Benim hoşuma gidiyor. Yorumlara yazın.
Çiçekler var dışarıdan.
Ha, o çiçek balkondaki çiçekten bende var. Adı Yuko mudu?
Ay.
Seviyorum o çiçeği ben de hatta. Çok tavana kadar değmişti. Kestim onu ben, kısalttım. Ondan sonra ektik yine dibine tuttu. Kestiğim yerden de iki tane patlattı. Tek kök beşe, çek, beşe döndü şu anda. Beş tane birden büyüyor aynı anda. Ekmek almadık. Ekmek ben artık eve gidince bisiklete gider alırım.
Ben geçemiyorum da.
Dur. Yok, acelemiz yok. Bana bazen soruyorsunuz pansiyon nereden bulabiliriz ya da Şarköy gelince. Burasını tavsiye edebilirim. Hemen denize yakın. Kaan Pansiyon. Orada iletişim numarası falan da yazıyor. Hı. Çayı burada içeceğiz. <laughs> Öyle içeceğiz ayrı.
İşte yeni ev alanlar ya da eski ev olanlar, tadilat yapanlar böyle evde uğraşıyorlar, bir şeyler bir şeyler. Kırıyorlar, döküyorlar, tadilat yapıyorlar, yenileme işleri. Şarköy'de yıllardır ben dikkatimi çekiyor, hep görüyorum. Bitmiyor yani bu tadilat işi sürekli var Şarköy'de. Marmara üçün bahçıvanı Bülent. Şarköy sokaklarında dolaşırken her an karşınıza her yerde tanıdık çıkar. Var mı? Cami orayı bitirelim o zaman ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere inşallah.